Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte tek komutta nasıl yapılar yaparız onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar ayıp değil mi ya? 2000 aboneye son 30 abone kaldı. Bir abone olmadınız arkadaşlar ya. Abone olun, gücünüzü gösterin. Yiğit Mehmet Albayrak takipçileri yükselsin. Hadi arkadaşlar, size güveniyorum. Siz yaparsınız. Neyse. Sesim böyle oldu ama. Arkadaşlar bugün öyle bir yapılar yapacağız ki anlatamam. <clears throat> Adı neydi unuttum. Neyse. Bugün ne yapacağız? Tek komutla nasıl yapabiliriz? Yapı. Mesela köy istiyorum ben, köy yapacağız. Neyse. İlk önce T'ye tıklıyorsunuz. Komut yazmayı bilmeyenler için söylüyorum. Slash var. Basıyorsunuz. Buraya place yazıyorsunuz. Bu. Sonra structure ve buraya ne istiyorsanız İngilizcesini yazın ve olacak. Mesela ben köy istiyorum abi. Village plains yazdım. Bakın köy geldi varlıklarla beraber. Ve evlerin içinde bakalım. Bu evin içi var ama yatağı yok. Bakalım. Evet. İçleri de var arkadaşlar, merak etmeyin. Evet. Mesela adını unuttum ya yapının. Ha. Place Structure. Ha, Fortress. Nasıl söyleniyor unuttum. Bakın böyle yaptım, böyle geliyor. Oyun ufak bir kasabilir. Ve geldi. Evet. Böyle bir şey. Abi bir de git git bitmiyor yani. Şimdi ben karlı bir köy yapmak istiyorum. Adı neydi unuttum. Ha, anladım. Evet. Böyle bir yapı yaptım. Tabi komutla. Evet. Mesela nasıl, ne yapsak bu place ne ya? Place structure. Hadi bakalım. Mineshaft mıydı unuttum ya. Oyun mu kastı?
Nerede? Göremiyorum. Ha, ben bir de klonlamayı öğretecektim. Bir dakika. Place structure mineshaft. Bu ne mesela? Hiçbir şey yaramıyor. 6 ne lan? Evet, yaramıyor. 4. Arkadaşlar, evet çıktık. Mesela place structure desert pyramid ve kum piramidi. Ulan Minecraftçılar siz neyiz? Error. Aa, bir de adı neydi ya? Kopyalamayı göstereyim size. Diyelim ki ben bu evi çok sevdim ve ben bunu kopyalamak istiyorum. Evet. Şuraya bir tane blok. Hatta şuraya koyuyoruz. Hatta şuraya koyalım. Daha iyi olsun. Fil değil. Klon. Klon yazıyorsunuz. Koordinatını alıp CTRL A CTRL C yapıyorsunuz. Siliyorsunuz. Sonra bunu kırıyorsunuz. Ve şuradan yapı şeyini böyle yapacağız. Ben de konuştuğumu anlamadım. Mükemmel bir şey. Evet. Şimdi buraya da geliyoruz. Ve komutu yapıştırıyoruz. Yine koordinatı alıp kopyalıyoruz ve buraya bir blok koyup böyle yine koordinatını alıp basket diyorsunuz ve olay bitti. Wow. Evet. Bakın içi de aynı. Böyleydi videomuz. Lütfen kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de yorum yazmayı unutmayın. Bir 2000 abone olalım. Neyse, hadi bay bay.